Balkan Savaşı'na katılmış. Ondan sonra bir Çanakkale Savaşlarına katılmış.
Dediğimiz anımızda tüylerimiz diken diken oluyor. Gerçekten çok.
İki tane savaşa katılıyor. Balkan Savaşı'nda yenik dönmüşler. Yenik dönünce tabii Türk askerinin şeyinde burukluk illa oluyor. Tabii döndükten sonra rahat duramıyor köyde. Rahat duramayınca gönüllü olarak Çanakkale Harbi'ne yazılıyor.
Bazen tarih susar, toprak konuşur. Çanakkale'de bazı koylar vardır. Denizden bakınca sıradan ama karaya çıkınca milletin kaderini taşıyan yerler. Ertuğrul Koyu. 25 Nisan 1915. Sabahın ilk ışıkları. Deniz gri, gökyüzü ağır ve karşıdan gelen dünyanın en güçlü donanması. River Clyde, filikalar, topçu ateşi, bir imparatorluğun kibri. Karada kaç asker var biliyor musunuz? 67. Ne top var, ne makineli tüfek, ne takviye, ne geri dönüş planı. Başlarında kim var? Bir paşa değil, bir general değil, Ezineli. Koçali köyünden çıkmış. Balkan Harbi'nde yenilgiyi görmüş. Bir daha düşmandan kaçmayacağım diye kendi kendine yemin etmiş bir asker. Yahya Çavuş. Komutanı vuruluyor. Emir zinciri kopuyor. O an herkesin kaçabileceği an. Ama Yahya Çavuş kaçmıyor. Komutayı alıyor. Bağırmıyor. Panik yok. Çünkü korku bulaşıcıdır. Cesaret de öyle. Askerlerine tek bir şey söylüyor. Bekleyeceğiz. Bu bekleyiş korkaklık değil. Savaş aklı. Düşman yaklaşıyor. 200 metre, 150, 100. Yüzleri seçiliyor. İşte o an. Yahya Çavuş ayağa kalkıyor, hedef gösteriyor. Önce subaylar, ortadaki filika, cephaneyi boşa harcamayın ve cehennem başlıyor. 67 tüfek aynı anda konuşuyor. Filikalar devriliyor, subaylar vuruluyor, sahile cesetler vuruluyor. İngilizler sanıyor ki karşılarında bir tabur var. Hatta bir tümen, yanılıyorlar. Karşılarında sadece Yahya Çavuş var. Ve onunla ölmeyi kabul etmiş 67 Mehmetçik. Saatler geçiyor. Düşman tekrar deniyor. Tekrar, tekrar. Her seferinde aynı şey. Çünkü Yahya Çavuş yer değiştirtiyor. Aynı noktadan ateş ettirmiyor. Sanki çoğalıyorlar. Bu cesaret sadece ateş etmek değil, ateşi tutabilmek. Bir ara Yahya Çavuş vuruluyor bacağında. Kan akıyor. Siper kırmızı. Normalde bu bir geri çekilme sebebi. Ama o kemerini çıkarıyor. Yarasını sarıyor. Tüfeğini omzuna alıyor ve devam ediyor. Akşama kadar. Düşmanı sahilde tutuyorlar. İngiliz raporlarına şu cümle geçiyor. Türk ateşi cehennem gibiydi. Bu bir benzetme değil. Resmi kayıt. O gün kazanılan şey toprak değil, zaman. Ve Çanakkale'de bazen savaş topla değil, zamanla kazanılır. Yahya Çavuş geri çekiliyor. Ama kaçmıyor. Görevini tamamlayarak çekiliyor. Hastanede diyorlar ki Yahya dinlen, iyileş, sonra gel. Cevabı kısa, net, sarsıcı. Arkadaşlarım cephedeyken ben yatamam. Ayağa kalkıyor. Tekrar cepheye dönüyor. 4 Haziran 1915 Kirte Muharebeleri, Süngü Hücumu ve 5 Haziran 1915 Eceabat. Bir hastane odası, bir Mehmetçiğin son nefesi. Yahya Çavuş 28 yaşında şehit. O sırada oğlu Muharrem henüz 1,5 yaşında. Babasını hiç tanımayacak. Bugün Ertuğrul Koyu'nda bir şehitlik var. 3 asker heykeli, elde bayrak ve bir yazı. Bir kahraman takım ve Yahya Çavuş. O yazı geçmişi anlatmaz sadece. Bugünü sorar. Sen olsaydın ne yapardın?